Ben Ramazanımızın hayırlı olmasını, Ramazan bayramına kavuşurken de anamızdan yeni doğmuş gibi tertemiz olarak Ramazan bayramına kavuşmamız hususunda Cenab-ı Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ramazan kızgın ateş demektir. Kızgın ateş önüne gelenleri nasıl yakıp kül ederse Ramazan'da bizim günahlarımızı inşallah o şekilde yakıp kül edecektir. Efendim Ramazan'da fitrelerimiz on beş liradan bu sene kurtaracak. on beş lira fitre adam başı, şahıs başı, istesen bir günlük olsun çocuk, onun fitresi de verilmiş olacak. Zekatlarda yine vatandaşlarımızın, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın, Türkiye Diyanet Vakfı'nın hem Ramazan'da zekat için efendim hem de fitre için hem de iftar için özel programlar var. Eğer on lira da benden derse onun için Diyanet İşleri Başkanlığı bir gün bir iftar yaptıracak. Efendim yüz yirmi liralık Ramazan paketi. Eğer yüz yirmi lira verirse onun için de Diyanet İşleri Başkanlığı bir Ramazan paketi fakire vermiş olacak. Ben biraz daha duyarlı olmalarını vatandaşlarımızdan niyaz ediyorum.